Patron Personel Devam Kontrol Sistemi'ne hoş geldiniz. Kullanıcı ve verilerini silmek için öncelikle yönetim paneline giriş yapın. Sol menüden Kullanıcılar sekmesine, ardından silmek istediğiniz kullanıcının bulunduğu listeye tıklayın. Bir kullanıcıyı silebilmek için öncelikle devre dışı bırakmanız gerekir. Silmek istediğiniz kullanıcının sağ tarafında bulunan kırmızı renkli devre dışı bırak butonuna tıklayın. Ardından, diğer işlemlerin altında bulunan kullanıcı ve verilerini sil başlığına tıklayın. Karşınıza çıkan bilgilendirmeyi dikkatlice okuduğunuzdan emin olun. Silinen veriler kalıcı olarak sistemden kaldırılır ve bu işlem geri alınamaz. Son olarak, kullanıcıları listele butonuna tıklayın. Bu adımda, devre dışı bırakılmış kullanıcılar listelenecektir. Silmek istediğiniz kullanıcıyı seçin ve Kullanıcı ve verilerini sil butonuna tıklayarak işlemi tamamlayın. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.